Bir orantı problemi. Semra Hanım boş çay bardağına bir miktar dem ve demden yüz mililitre daha fazla su koyarak bardağı doldurmuştur. Çayın A bölü B kadarını içtikten sonra, evet şurada cümlemizi bir durduralım, donduralım, kesik atalım ve yazalım. Şimdi içerisindeki dem oranı, dem X olsun, su X artı yüz olsun. Öyle söylüyor çünkü dem ve demden yüz mililitre daha fazla su koyarak, demden yüz mililitre fazla su koyarak, yani X kadar dem vardı zaten bunun içerisinde. Sen ne yaptın? X artı yüz, yani demden yüz mililitre daha fazla su koyarak bardağı doldurdun. Şu anda çayımız içilmeye hazır. Peki akabinde ne yapıyorsun? A bölü B kadarını içiyorsun. Yani şu kadarını ne yaptın? İçtin, bitirdin. O zaman şöyle bir şey yazabilir miyiz? X artı yüz diyelim buraya. Doğru mu? Sonra A bölü B ile çarpalım bunu. Çünkü sen bu kadarını içtin. Evet, A bölü B ile e, çarpalım. Bu kadarını içtin, yok ettin. Çay bitti. Bak bu boşluk. Bu taradığım yer boşluk. Çayının dem oranını değiştirmemek için yine bir miktar dem ve demden seksen mililitre daha fazla su koyarak diyor bu sefer. Ha, kalemimi değiştireyim. Bakın sen bu kadarını içtin ve şimdi bir miktar daha dem ve demden seksen mililitre daha fazla su koyuyorsun. Ve bardağı ilk sev- Aa, bak çok önemli. Bardağı ilk seviyesine getiriyorsun. Anlaşıldı. O zaman şöyle bir şey yapalım mı biz? Diyelim ki sen içtin, içtiğin kadarının ne olduğunu bilmiyoruz biz ama şunu biliyoruz. Efendim K artı, hatta K demeyelim, Y diyelim değil mi? X'e çünkü yanına Y yakışıyor. Y artı Y artı seksenlik ne yapmış oldun? Bir ekleme yapmış oldun ve eski yerine getirdin sen bunu. Sen bunu eski yerine getirmiş oldun. Şimdi gençler burada değişmeyen bir şey var. Dem oranı, su miktarı ve bardağın tamamı. O zaman şöyle bir şey yapalım sizinle. Daha önceki durumda dem oranı neydi arkadaşlar? Bakın x bölü iki x artı yüz değil miydi? Evet. O zaman buradaki şu anki eklediğim miktar. Şimdi dem oranını değiştirmemeye çalışıyorsun. Eklediğim miktarın içerisindeki dem oranı da aynı olmak zorunda değil mi? Sonuçta çay homojen bir karışım biliyorsunuz. Hemen hesap edelim. Şöyle yazıyorum. Ve buradan hareketle gördüğünüz gibi iki x y şu çarpmadan meydana gelecek. Yazayım. Yazarak görelim. iki x y artı x seksen, seksen x. Evet. E, eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Şurada yerimiz yetmeyecek herhalde. Hemen alt tarafa sıkıştıralım. iki x y artı seksen x Eşittir iki x y artı yüz y. Hmm. Demek ki şunlar gidecek ve benim burada bakınız dört x'e beş y, x gördüğüm yere artık ne yazabilirim ben? Bakın beş k yazabilirim. Y gördüğüm yere ne yazabilirim? dört k yazabilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi adamın dediği şeye dikkat edelim arkadaşlar. Bakın beş k dedim buraya. E şurası ne olacak? on k olacak değil mi? Onu da şuraya sıkıştıralım. Bakın on k artı yüz. Evet görüyorsunuz. on k artı yüz. Ve siz bir miktarını kullanacaksınız bunun. Bir miktarını kullanacaksınız. on k artı yüz çarpı A bölü B diyor. Evet. Bu nereye eşit olacak? Dikkatli bakın arkadaşlarım. Bu da şurada dört K demiştim. sekiz K artı seksen olacak. Bakın sekiz K artı seksen olacak. Şöyle yazayım. sekiz K artı seksen. Aklınıza gelen şeyi duyabiliyorum. Söyleyemiyorsunuz ama ben hissedebiliyorum. Bakın şurada beşe bölecek ve dört ile çarpacak arkadaşlar ki sekiz K artı sekseni elde edebilirsin. Ya bu sorunun cevabı dört bölü beş olacak değerli arkadaşlarım.